Mesire alanı şu an çok kalabalık, aşırı kalabalık. Yer bulamıyorum zaten oturmak için de.
Salça yapılır, mantı makarna kesilir.
Çalışılır, başka bir şey yapılmaz işçi olarak.
Evde serinlemeye ve dışarı çıkmamaya çalışıyoruz sıcakta.
Kayseri'de yaz aylarında neler yapılır?
Yapılacak pek bir şey yok bence. Belediyenin çeşitli piknik yerleri veya ören yerleri var. Oralara gidilebilir. Tarihi yerler var. Oralar gezilebilir. Erciyes çok serin <laughs> oluyor. Pikniğe genelde ben gitmiyorum. Hoşuma gitmiyor. O yüzden o konuda çok bilgim yok.
Vallahi hiçbir şey yapmaz bol bol. Ek iş yapılıyor şu anda. Yaz aylarında çalışıyoruz ek iş için. Başka bir şey yaptığımız yok. Ha, tatil gibi öyle bir şansımız hiç yok. Talas'ta oturuyorum ben. Talas Belediyesi'nin çok güzel bir şeyi var. 100. yıl Zincirlere. Çok güzel. Emeği geçenler sağ olsunlar. Oraya gidiyoruz bazen. Orada yer bulabilirsen. Hobi bahçem var. Hobi bahçesinde ilgileniyorum. Hepsi bu. Başka bir şey yaptığımız yok.
Bağa gidilir, bahçe ekilir, bağ bahçeye bakılır. Ali Dağı'na çıkarız. Karpuz Atan'a gideriz. Karpuzbaşı Şelalesi'ne, Barsama'ya gidip pikniğe gideriz. Onun dışında evde serinlemeye ve dışarı çıkmamaya çalışıyoruz sıcakta.
Çalışılır, başka bir şey yapılmaz işçi olarak. Robot gibi çalışma var, başka bir şey değil. Kışta aynı kaplumbağa kabuğuna çekilir ya. Biz de onun gibi çekiliyoruz.
Kayseri'de deniz olmadığı için havalar çok sıcak. Havuza gidiyoruz. Bir de parkta falan oturuyoruz. Kışın Erciyes'e gidiyoruz ama yazın oraya çok gidilmez. Sonuçta kışın gidilmesi gereken bir yer. Serin oluyor ama işte hani oraya genelde kayak yapmak için gidiliyor. Dediğim gibi yaz aylarında genelde çoğu zaman havuza gidiyoruz ya da parkta falan oturuyoruz böyle. Arkadaşlarımızla böyle buluşup cips kola falan. Aileyle pikniğe falan gidiyoruz. Güzel oluyor. Yazı seviyoruz yani. Zincidere'ye gidiyoruz. Beştepeler falan. Öyle.
Salça yapılır, mantı makarna kesilir, reçel yapılır. Bunlar yapılır yani. Kışlık yiyecek, içecek, kurutmalık olsun. Pekmez de oluyor zaten. Bunlar yapılır. Pikniğe gidemiyorum bu sefer. Arabamız yok. Pikniğe gidecek arabamız yok.
Şehir merkezinde pek bir şey yapılacak gibi değil. Genelde şehir dışlarına, üst taraflara gidiliyor. Genelde köylere kaçanlar çok oluyor Kayseri'de. Burada şehir merkezi çok kalabalık, aşırı kalabalık. Yurt dışına gelenler de çok fazla. Şu an ben bulamadım Kayseri'de ne yapılır. Trafik o kadar yoğun ki şu an. Bu trafikte bu yollar gerçekten kaldırmıyor. Buraya gelişim veya park alanını bulmam özellikle Kayseri'de mucize. Onun için öncelikle bir park alanınız gerçekten bulunması gerekiyor. Bir yollarda çok kalabalık. Mesire alanına gitmem için benim herhalde bir yarım saat, bir saat önceden mi çıkmam gerekiyor? Mesire alanı şu an çok kalabalık, aşırı kalabalık. Yer bulamıyorum zaten oturmak için de.
Genelde bağlara gidiyorlar. Bağlara takılıyor soğuk yerde. Bir şey yapılmıyor Kayseri'de sıcaktan. Genelde evden çıkmıyorum ben, evdeyim genelde. Sıcakta dışarısı sıcak olsun, evde serin oldu, evde duruyorum genelde.
Kayseri'de paran varsa iyice gezdir. Başka hiçbir şey yapılmaz. Orman yangınlarından dolayı yani Kayseri halkı genellikle mangal yakmayı çok sevdiği için mesire alanlarında da mangal yasağı olduğu için o tür yerler pek tercih edilmiyor artık. Biz kiralamacı olduğumuz için sezonda sürekli çalışıyoruz. Yani pek bir aktivitemiz olmuyor.